Kıymetli meslektaşlarım, turizm taşımacılığı bu sektörün görünmeyen omurgasıdır. Turizm taşımacılığı olmazsa incoming yapılamaz, turizm de hareket edemez. Ancak bugün bu kadar hayati bir alan ne yeterince temsil ediliyor ne de hak ettiği değeri görebiliyor. Bugün sahada öyle bir tablo var ki denetim adeta bir karmaşaya dönüşmüş durumda. Aynı güzergahta, aynı hatta üç farklı kurum, üç ayrı kural uyguluyor. Turistlerin önünde şoför sorgulanıyor, araçlar keyfi şekilde durduruluyor. Turist güven ve düzen beklerken biz iç denetim kaosu yaşıyoruz. Bu karmaşayı bitirmek her şeyden önce turizm sektörüne ve ülkemize saygının bir gereğidir. Denetim olmalı ama tek elden, eğitimli kadrolarla ve ortak standartlarla yapılmalı. Türkiye genelinde yirmi bine yakın turizm taşımacılığı yol güzergah belgesi var. Ama UKOME'de bir sandalyemiz dahi yok. Eskiden gözlemci olarak katıldığımız toplantılara artık alınmıyoruz bile. Biz bu tabloyu değiştirmekte kararlıyız. Öncelikle TÜRSAB içerisinde sadece temsiliyetle sınırlı kalmayan yetkili, aktif ve güçlendirilmiş bir turizm taşımacılığı üst birimi oluşturacağız. Bu birim hem sektördeki tüm taşımacıların sesi olacak hem de ulusal düzeyde kurulması gereken Turizm Taşımacılığı Koordinasyon Komisyonu'nun etkin bir temsilcisi olacak. Çünkü mesele artık sadece belge düzeni değil, saygı, standart ve güvenin yeniden inşa edilmesi meselesidir. Taşımacılığa statü, turizme güç kazandıracağız.